Herkese merhaba. Ubud merkeze geldik. Biraz alışveriş yaptık. Bu arkada pazar var. Alışverişimizi yaptık. Şimdi burada bekliyoruz. Arkamızdaki kişileri görüyorsunuzdur belki herkes gibi. Biletlerimizi aldık. Tapınaklarda dans gösteri gösterisi, dans gösterisi oluyormuş. Her gün farklı gösteri oluyormuş. O yüzden biz de buradayken biletimizi alalım gidip görelim dedik. Şimdi bizi e, almalarını bekliyoruz. Arabayla alıp e, gösterinin olduğu yere götürüp sonra geri getirecekler. Bu arada bu pazara geldiğimde e, şeyi fark ettim. Japonya'da kala kala hayatta kalma içgüdümü kaybetmişim. Çünkü Japonya'da pazarlık yok. Hayırsa hayır. Birileri seni tek, takip etmiyor. Birileri sana bir şey satmaya çalışmıyor. Ya da birileri seni kazıklamaya çalışmıyor. Ya üç yılda Japonya'da tamamen bu her şeyden böyle soyutlanmış halde buraya bir anda gelince strese girdim. Çünkü bir yere gitmeye çalışıyorum. Peşinden gelenler hayırdan anlamayanlar, sürekli seni kazıklamaya çalışanlar falan. Stres seviyem böyle sıfırdan yüze yetmişe seksene çıktı. Ama ne yapacağım, ne yapacağım falan dedim. Bu kadar stresi geçir, geçiremem yani. Bir hafta buradayız çünkü. Nasıl alışveriş yapacağım, ne yapacağım böyle herkes beni kazıklayacak gibi düşündüm. Bilmiyorum, kazıklanırsam da kazıklanırım artık, yapacak bir şey yok ama biraz e, alışveriş yapıp biraz böyle konuşmaya başladıkça aslında insanların tatlı olduğunu görmeye başladım. Biraz daha tatlı yanını fark ettim. Çünkü daha çok şey gibiydim. Şimdi benimle konuşacak, şimdi nereye geliyor, ne istiyor benden falan, hani böyle çok, çok negatiftim. Biraz böyle konuşmaya başladıkça, alıştıkça heyecanlı mı diyeyim, ne diyelim, eğlenceli gelmeye başladı. Alışverişimi yaptım. Ee, pazarlık da yaptım. Az buçuk pazarlığımı yaptığımı düşünüyorum. Ama yani bir tık kazıklanmış olabilirim ama bence fena değildim. Çünkü mesela bu çantaya ne dedi bana? Bu çanta, pardon. Çanta için mesela bin altı yüz demişti bana. bin altı yüz dedim de yüz altmış lira falan yapıyor. bin altı yüzden bine indirdim. Bence fena değildi yani. Umarım altmış yetmişe kadar, belki altmış yetmişe kadar iniyordur fiyat, bilmiyorum ama elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ama bundan sonra daha da pazarlık yapar mıyım? Yaparım. Bundan sonra geldiğimde artık bakalım ne, ne, ne kadar <laughs> alıyorum. Deneyip göreceğim. Benim için böyle eğlenceli bir şey çıkmış oldu. Öyle hani hazır burada bekliyorken size de bundan bahsetmek istedim. Böyle bir gün geleceksiniz, <laughs> dikkat, dikkatli olun. Pazarlığınızı iyi yapın.
Oke, waduh, waduh. Ketok akan rebut, rebut iki sebenarnya.
Ubud Palace.
Ya, Bang.
Şimdi hemen gider ayak dönüşte pirinç tarlasına geldik. Bali'de inanılmaz çok güzel yerler var, pirinç tarlaları. Burası küçük bir yer, çok fazla ünlü bir yer değil. Yol üzerinde olduğu için geldik. Ama size göstereyim. Muhtemelen sabah çok daha güzel gözüküyordur burası. Şimdi tapınağa geldik. Şimdi giriş yapabilmek için saçlarımın bağlı olması gerekiyormuş. Allah'tan toka vardı, saçlarımı topladım. Bir de uzun şimdi çarşaf verecekler. Hem erkekler hem kadınlar için alt kısmını örteceğiz. Çünkü şort bile galiba yeterli değil ya da uzun pantolon olması gerekiyormuş. Şimdi gidip içeriye girmek için çarşaflardan alıp bağlayacağız. Şu an herkesin giyip çıkardığı bir şeyi alıp giymek çok iğrenç hissettiriyor. <laughs> O yüzden hemen girip çıkmak istiyorum. Hitoshi mite. Hitoshi. Sanakatta? Osukaresama.
うん。綺麗。
どうだった？
すごい寒かった。ほら、ウェット。さんじゅっぷん。水の中で待ってたよ。もっとさんじゅっぷん以上かな。よんじゅうごふんぐらい。
以上かもしれない。よんじゅうごふん以上と思います、大体。
だよね。いちじかん弱ぐらいずっと水の中でこうやってやって、こうやって。こうやってやって、こうやって。
ねえ、大変だってね。お疲れ様でした。
ありがとう。でもいいパワーゲットしたよ。
よかったよかった。あ、やっぱこれから風邪ひかないように気をつけよう。
バイク、
バイクやばいです、今。これ出口ありますか？
すごい道だね、これ。
うん。
いろんなトレジャー
全部綺麗けど。いっぱい買ったから。
ね。
<laughs> Demez lazım. Aa, yay.
Just maybe you save me. Oh, take me home, take me on a ride. I, I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky. I, I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now. I got a good feeling. I got a good feeling.